Evet, geldik enterotoksijenik E. coli. E T E C gerçekten ilginç bir şey. Çocuk ishallerinde çok sık gördüğümüz. Hatta bizim öğrenciliğimiz zamanında turist ishalinin en sık etkeni enterotoksinik E. coli diye sorulurdu. O zaman bir tane toksinik E. coli vardı. Adını da oradan koymuşlar zaten. Hatta bir adam evinden çıktı ishal oldu diyorsa cevap E T E C olurdu. Artık bir adam evinden çıktı ishal oldu diyorsa, lokantada ishal oldu diyorsa, kafeteryada ishal oldu diyorsa E T E C'in yerine bir virüs geçti biliyorsun, norovirüs. Ama halen turist ishalinin önemli etkenlerinden bir tanesi sayılıyor. Peki başka bir özelliği var mı? Başka bir çok önemli özelliği var. E T E C'in iki tane toksini var. Biri ısıya labil toksin, biri ısıda stabil toksin. Labil toksinle adenilat siklazı aktive ediyor. Stabil toksinle guanilat siklazı aktive ediyor. Aynı kolera gibi sulu ishal yapıyor. Hangi ishal suludur? E T E C ve kolera. Hangi ishalde adenilat siklazı aktivasyonu vardır? E T E C ve kolera. Hangi ishalde lökosit görülmez? E T E C ve kolera gibi sorularda defalarca soruldu. Hatta E T E C ve koleranın toksini aynıdır, mekanizmaları aynıdır. Hatta bağlandıkları G M bir gangliozit reseptörleri bile aynıdır gençler. Gerçekten E T E C ve kolerayı bu anlamda bilmek lazım. Turistan en sık etkeni iki varyant toksin olan labil ve stabil toksin ile E T E C bu anlamda kesinlikle bilinmeli. Ve adamlar şöyle bir soru sordu. Ateş, bulantı, kusma, karın ağrısı ve kanlı ishalle gelen bir hastada etken olarak ne düşünülmemelidir? E T E C düşünülmemelidir. Kolera düşünülmemelidir. Çünkü bunlar adenilat siklazı aktive edip sulu ishal yapıyorlar.